Evet, bir Eylül iki bin yirmi üç efendim, Gaziantep e, Battal Köyü'ndeyiz efendim, Şehit Kamil'e bağlı.
Evet.
Ve üreticimiz Sayın e, Mehmet Türkoğlu Beyefendi.
Mehmet.
Ve yine siz de kullanmışsınız. E, Cafer.
Evet. Cafer Bekmezci.
Cafer abi, göreviniz nedir efendim sizin burada?
Görevim benim burada günün yedi yirmi dört buranın güvenliğini sağlamak, buraları korumak.
Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin efendim. Nasıl bahçemizin durumu?
Bahçemizin durumu çok güzel.
Çok güzel. Siz de bizim müşterimizsiniz aynı zamanda.
İnşallah evet, müşterinizim yani.
Siz de herhalde bu sene rekor gelişim sadece kullandınız.
Evet, rekor gelişim kullanıyorum.
Abimiz altı yıldır kullanıyor.
Evet.
Hemen hemen altı yıldır kullanıyor. Ee, siz memnun musunuz rekor gelişimden?
Ben memnunum.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Siz tabii hem yaprak ürünlerimizi hem tabanı kullanıyorsunuz haliyle.
Evet. Evet, kullanıyorum.
Şimdi e, görüntüyü görüyorsunuz. E, yıl iki bin yirmi üç genel anlamda konuşuyorum. E, yok yılın var yılı mı bölge olarak?
Ya genellikle yok gibi. Yani bu etraf köylerde hiç yok.
Genellikle yok. Hiç yok.
Bizim köyde de yani tam bir mahsul yok yani.
Yani yıl iki bin yirmi üçün e, dengesizlikleri, iklim bozukluğu bunu yaratıyor haliyle.
Evet. Evet abi. Evet.
Efendim şimdi e, bu ağaç maşallah, şu ağaca bakarsak gövdesine e, böyle bir ağaç. Böyle bir ağaçta bulmak kolay değil aslında. İyi denk geldi böyle. E, efendim içine girelim bir. İçi bir ev genişliğinde böyle. Yani iki artı bir ev genişliğinde mi maşallah böyle. <laughs> Kamera gelsin böyle. Mehmet abi, rekor gelişim ürünlerimizi kullanıyorsunuz altı yıldır.
Evet abi.
E, memnun musunuz?
Yok, memnunuz.
Tavsiye ediyor musunuz?
Evet, tavsiye ediyorum.
Tavsiyelerinize göre kullananlar memnun mu?
Kullananlar memnun.
Memnun yani.
Evet.
Yılın durumları bu şekilde.
Evet.
Zaten fiyatlara gelelim. Fıstık fiyatları konusunda bilginiz var mı? Yavaş hareket edelim kamera isterseniz. Ha.
Herhalde iki yüz elliden iki yüz altmış yetmişe gideyim herhalde.
Ee, geçen sene kaç paralar gidiyordu bu zamanlarda kurusu? Kuru fıstık yani değil mi?
Giden sene yüz otuza falan gidiyor.
Çiftçiden çıkışı. Yani tam anlamıyla en az iki kat, iki katı geçkin bir zam yiyebilmiş yani.
Evet.
Bu da tabii olmadığı için e, tabii enflasyonlar, zamlar ama e, diğer mahsullere bakarsanız Türkiye'deki en fazla zamı yiyen ürünlerden bir tanesi o zaman bu.
Evet. Evet.
Evet, yani tarım mahsulü olarak çünkü e, diğer mahsullere verilen oranlar belli yani.
Evet.
Kamera gelsin gezelim. Şuraları da görelim mi? Şöyle gördüğümüz gibi. Nasıl görüntü abi?
Görüntüsü çok güzel.
<laughs> Görüntü çok güzel. Peki ağacın sağlığı nasıl? Gelecek sene sürgünleri nasıl? Durumu nasıl?
Şimdi ağaç, ağaç çok çok tutkun olduğundan e, tam cuma değil ama çok her dalında fıstık var.
Evet.
Cuma değil. Şimdi seyrek tutsaydı cuma olurdu.
Hı hı.
Çok tutkun olduğundan dolayı birazını silkeledi. Fıstık seyrek.
E, ama sürgün de var gelecek sene için.
Sürgün var tabii.
O da önemli. Peki buradan kaç kilo kuru çıkar abi görüntü?
Vallahi bilmiyorum abi ya.
<laughs>
Herhalde
Burada yüz kilo kuru fıstık var bu ağaçta.
yüz kilo var diyorsunuz. İki ağaç aslında birleşmiş burada. Bakarsanız gövdeye.
Yok, esas gövde çifte.
Ha, gövde çift, ikiz gövde olmuş. Gelelim efendim. Allah bereket versin. Gelelim böyle. yüz kilo kuru olan bir ağaç diyorsunuz yani. Evet. Gelsin kamera. Bir de bu taraftan çeksin kamera. Dalın her tarafı dolu, içi dolu.
Peki e, Cafer abi sana bir şey soracağım ben. Mesela genelde ağaçlara baktığımızda yüzeylerde e, fındık, e, fıstık oluyor.
Evet, gün
Ta iç bölgelerde hiç gördün mü bu şekilde?
şimdi gün gördük gördüğü için, ağaç güne açıldığı için e, şeyde.
Muhakkak. O bütün bitkiler için geçerli.
Evet, evet.
Ama belki de güneş görmeyen yerlerde, içerilerde de var.
E, tabii içeride de var yani. Evet.
Evet, içeride var. Daha, evet, tutum o şey.
İçeride de var. O da gübrenin farkı.
E o da gübrenin farkı diyorsunuz yani. Şimdi burada sizlerin bir hatası, eksiği var. Tabii bütçe meselesidir bu. Taban gübresi de vermemişsiniz. Yani bir on sekiz kırk altı gibi, bir üç on beş gibi, hangisi toprağınıza uygunsa.
Mesela bu ağacımız da cuma.
Evet, yani burada hani e, rekor gelişim vermek demek onları kullanmayacağız anlamına gelmiyor. Onları da kullanmanızı tavsiye ediyoruz abi yani.
Doğru doğru.
Peki bu tutuma göre irili nasıl Cafer abi?
İyi irilik.
İrileri iyi, irileri iyi.
Evet. İrili güzel değil mi? Kaç tanesi bir kilo gelir? Gelelim şöyle.
Bunun dokuz yüz tanesi bir kilo gelir.
Yani
dokuz yüz tanesi bir de bir kilo gelir.
bir başarılı diyorsunuz yani. Güzel. Evet. Bakalım şöyle. Gelelim geçelim.
Burada çıplak oranı oradan fazla olur bak.
Neden abi?
Bu yerinden mi acaba?
Evet.
Evet.
Çıplak oranı oradan fazla olur.
Şimdi
Hı hı.
emekten
Gel abi. Emek diyorsunuz yani.
tabii emek.
Tabii emek çok önemli. Kaç kere sürdünüz burayı?
Vallahi
En az dört beş sefer sürdü.
Beş sefer sürdünüz yani.
yedi sekiz demir sürdüm yani.
Sürdün. Yedi sekiz kere. Kamera gelsin. Bahçemizi geziyoruz abi. Şimdi yok yılında olan bir bahçeyi gezdiğimizi unutmayalım. Daha iyi olabilirdi. Mesela daha iyi olabilir. Diğer taraftan da taban gübresi vermemek doğru bir şey değil.
Doğru.
Şimdi Mehmet abi yani burada e, rekor gelişim bir besleme ürünü değildir. Toprak için verilen bir üründür. Toprakta kalır.
Ama sen Cuma abiye de bir tane şap olur.
Şimdi bunlar bu sene hasılatı tamam ya, önemli değil.
Heh, veririz abi. Acelesi yok. Ha. Gel böyle.
Mesela bu sene hasılat herkes alamaz.
Kamera göstersin. Nasıl? Göster göster.
Evet.
Ha. Şimdi nasıl? Gördüğümüz gibi görüntü bu abi. Evet. Evet, telefonunuzu açık çalmasın abi. Gel abi böyle. Heh. Şimdi ağacın her tarafına tutum olmuş mu abi? Her tarafında yavaş gösterelim şöyle. Tutumla alakalı durum böyle. Yani bugün yok yılında bu. Nasıl gelecek sene için bunlar hazır mı abi? Bakın. Bu dalda gene
Şu dalda göz mesela fıstık var, şu dallarda yok. Bu dallarda kimi gözler kalır.
kalır değil mi?
Evet.
Yani gene fıstık verir gelecek sene.
Evet. Yani az verir tabii.
Yavaş hareket edelim. Evet. Devam edelim. Bahçemizi geziyoruz abi. Bahçe bu şekilde. Evet.
Bugün bir sıcak oluyor, bir bulut çıkıyor şöyle.
Evet.
Ondan sonra bulut şey yapıyor. Evet. Yavaş hareket edelim. Ha. Kamera bunları gösteriyor gördüğümüz gibi. Evet. Maşallah maşallah. Altın gibi. Şimdi bunun abi gelelim fiyatına. Şimdi vatandaş bunu yerken sanırım kilosu beş yüz altı yüz yiyor değil mi abi?
Hı, evet.
sekiz yüz elli tane, dokuz tanesi, hadi bin tanesi bir kilo geldiyse eğer, o zaman bu altmış kuruş mu oluyor şu anda?
Evet.
altmış kuruş ee, yok.
Aşağı yukarı.
bin tane sayarsak eğer, kurusu değil, piyasaya gittiği zaman vatandaşın yiyeceği anlamında
Bunların hapresi yeni şimdi şu şeye başlıyor.
altı yüz liraya koyulmuş doğru.
altmış kuruş, yüz tane olursa evet, yani bir tanesi altmış kuruş gibi rakama denk geliyor. Yani bir tanesini şunu yemek için altmış kuruş ya da elli kuruş verelim.
Evet.
altmış kuruş, evet. Piyasa altı yüz T L olursa piyasada vatandaşın yiyeceği anlamda konuşuyorum. Şu an şunun bir tanesi altı yüz kuruş yani.
Evet.
altmış kuruş yani. altmış kuruş abi. Şu, yani pahalı bir ürün. Değerli bir ürün. Ama değerli bir ürün. Ancak görüyorsunuz arkadaşlar, iki yüz elli gram fıstık parasını çiftçilerimiz yok taban gübresini eksik vereceğim. Yok efendim işte yaprak gübresini eksik atacağım. Hep eksik ama derdindeler. Yani dolayısıyla başarı tabii ki tam olmaz. Yani güzel olur ama hani ister istemez de iki yüz elli gram bir ağaç başına bir gübre maliyetiyle aslında taban gübrenizi de veriyorsunuz, yaprak gübresini de veriyorsunuz, rekor yaprak gübresini de veriyorsunuz, rekor gelişimi de veriyorsunuz, e, ilaçlamaya. Onu yani demek ki burada hani kısarak e, bir yere gidilmiyor yani.
Doğru doğru.
Kesinlikle gidilmiyor haliyle. O yüzden de programlara doğru uymanızı tavsiye ediyoruz. Ee, belki de burada iki kere mi uyguladınız yaprak ürünlerimizi?
Evet. İki kere.
Evet. İki kere bence uygun değil. Ee, en az üç, biz dört ortalama tavsiye ediyoruz yani. Ee, buna da uymanızda fayda var. Ee, daha da iyi olabilirdi. Gelecek sene hazırlığını daha iyi yapabilirdi yani. Evet. Zaten taban gübresi olmaması. Peki gelecek sene buraya taban gübresi verecek misiniz? Bu sene verecek misiniz taban gübresi?
Evet.
Verin. Çünkü yani e, taban gübresini hani ihmal etmeyin. Taban gübresini vermenizi tavsiye ediyorum. E, o kesinlikle verilmesi gerekiyor. Toprakta olup olmadığını bir bakın. Taş zaten tar. Bak, toprağa bakar mısınız? Durum bu şekilde. Hadi yeterli. Şimdi bugün sizinle ikinci çekimimiz oldu. Bir tanesi e, Arif Eren Bey'in bahçesiydi, tarlasıydı. Hem size de Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Yine siz de sadece rekor gelişim kullanmışsınız. Tabana bir toprak, e, ya daha doğrusu e, kış gübresi, kök gübresi bir on sekiz kırk altı benzeri bir şey vermemişsiniz.
Vermedim.
Vermenizi tavsiye ediyorum. Yapraktan da yine aynı rekor gelişimin yaprak ürünleri var.
Evet.
Onları da Sayın Bayimiz, Gaziantep Bayimiz, Sayın Cuma Çevik, Çevik Beyefendi'den soracaksınız, öğreneceksiniz ve ona göre atacaksınız haliyle.
Evet, Cuma Çevik'ten alıyoruz zaten. Evet.
Ee, o şekilde ee, bizlere sıfır iki yüz otuz iki üç yüz altmış dört yirmi iki yirmi ikiden ulaşabilirsiniz. Ee, Rekor Gübre nokta com nokta tr sitemizden de e, fıstık ağacı gübre programımızda zaten bu konuştuğumuz her şey vardır. Ve yine toprağa püskürtülen damlama ürünlerimiz vardır. Ve bir şey daha söyleyeyim ben size. Şimdi burada herkes kuruyan ağaçlarının yanına ya da yeni bahçe tesis etmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki bahçemiz hızlı büyüsün.
Evet.
Ağaçlarımız hızlı, fidanlarımız hızlı büyüsün istiyorlar ama gereken gübreleme de yapmıyorlar.
Evet.
Şimdi mesela fidanlarınızı da hızlı büyütmek için rekor gelişimi, e, rekor yaprak gübresini ürünlerimize artı damlamadan kullanılan, suya katılarak kullanılan ürünlerimizi kullanmanızı tavsiye ederiz. En hızlı şekilde aşıya gelir ve verime geçer. Daha hızlı aşıya gelsin diye çeşitli, tam anlamıyla sonuçlarından emin olmadığımız, yani bir verim olacak mı olmayacak mı bilmediğiniz, bölgenizden alınmış kalemlerden olmayan başka başka çeşitler dikiyorsunuz anaç olarak falan. Tabii burada sürprizler yaşayabilirsiniz. Şu an bunlarla alakalı yüzde yüz bir şey diyemeyiz. Yani olmuş etmiş bir bahçe bilmiyoruz haliyle. Ee, zor büyüyen, bakılan bir olay. Emek harcıyorsunuz. O yüzden de bunlara dikkat edin. Madem hızlı bitmek istiyorsanız zaten ürünlerimizi kullandığımızda e, bir yılda, iki yılda en geç aşıya da getirdiğimizi görüyorsunuz yani.
Evet. Doğru.
Yani hiç yaptığınız oldu mu bu şekilde rekor ürünümüzü kullanaraktan? Rekor gelişim, rekor yaprak gübresi hiç diktiğiniz fidan oldu mu?
Bizde de Arife'den yaptı abi.
Ha, ne kadar zamanda aşıya geldi abi?
İki yılda geldi ona.
İki yılda geldi yani. Dolayısıyla belki de hepsini kullanmadı.
Evet.
Daha o bizim sıvı ürünlerimizi de kullanmadı tabandan.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla iki yıl çok kötü bir rakam değil Antep fıstığı için.
Evet.
Hani bu noktada önemli olan dengeli ve sağlıklı büyümesi de önemlidir. E, çeşit hemen uçsun büyüsün, bir yılda aşı yapalım, dördüncü yılda meyve alalım. Yani bugün e, tabii ki daha iyi bir çeşit varsa bulalım hep beraber, onu ekelim, onu dikelim ama e, hepsine değil, belirli alanlara sınırlı yapın bunları. E, tavsiyem bu doğrultuda bilmediğiniz bir e, şey anlamında, sonucunu bilmediğiniz bir işe e, tarlanızı bozmayın. Çünkü siz ekeceksiniz, çocuklarınız yiyecek, onu da unutmayın, tamam mı yani?
Doğru doğru.
Durum bu şekilde efendim.
Evet.
Efendim e, Gaziantep'ten herkese selamlar, saygılar. Size de hayırlı hasatlar.
Evet.
Allah bereket versin.
Sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.
Tamam.